Seçim belgesini açalım. Burada Illustrator belgeleri çalışırken arayüz üzerinde büyük bir dokümanda rahat dolaşmak, belli noktaları ekran görüntüsü olarak kaydederek hızlı bir şekilde sayfamızın istediğimiz bir noktasına gidebilmek için Illustrator'ın güzel bir özelliğini öğreneceğiz. Bunun için çalışmamızdaki nesnelerden bir tanesine odaklanalım. Yıldız. View penceresinde New View komutunu kullanıyorum. Ve burada çıkan New View penceresine Yıldız ismini giriyorum. Şu anki ekran yerleşiminin, sayfamızdaki büyüklüğün ismini yıldız olarak kaydettim. Sonra bütün sayfamızı ekrana sığdıralım. Sonra buradaki yeşil daireye yaklaşalım. Yine View, New View, yeşil daire. Yine sığdırdık. Ve burada kalemlerimizi getirelim. Ve yine View, New View, kalem. Şimdi View penceresinden yıldız seçtiğimiz zaman az önce kaydettiğimiz ekran yerleşimi, ekran ayarları, şimdi yeşil daire ve kalem olarak karşımıza geliyor. Bir de Windows penceresinde Navigator bulunmaktadır. Bu Navigator Photoshop'tan tanıdığımız özelliğiyle aynı şekilde çalışmaktadır. Burada sayfa ölçülerimizin yerleşimini bir ikon şeklinde görebiliyoruz. Ve kırmızı daire ile sayfamız üzerinde hangi noktaya gelmek istiyorsak bunu üzerine tıklayarak faremizi sürükleyerek gelebiliyoruz. Buradaki sürgüyü sağa ya da sola sürükleyerek büyüklük ve küçüklük oranlarını ayarlayabiliriz. Soldaki de büyütüyor. Sayfamızın arayüzü üzerine dolaşırken klavyeden Space tuşuna basmamız Hand aracını aktif hale getirir. Ve tuşa basılı tutarken faremizle tıklayarak sayfamızı istediğimiz gibi sürükleyebiliriz.
Bunu Toolbox'tan da gerçekleştirebiliriz. Toolbox'tan Hand Tool aracına klikleyerek de aynı işlem gerçekleştirebilir. Fakat Space tuşuna bastığımız zaman geçici bir ikon, Toolbox'taki ikon direkt Direct Selection aracına, Selection aracına dönüşür. Ve elimizi klavyeden çektiğimiz anda tekrar Selection aracına döner. Bu diğer araçlar için de geçerlidir. Bakın, Space tuşuna bastığımız zaman hangi araç olursa olsun direkt Hand aracına hızlı bir geçiş sağlar.